Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. Migros'un 8 Ocak 2024'te sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. 5 kilogramlık Kayseri şeker toz şeker 185 lira. 5 litrelik yudum ayçiçek yağı 360 lira yerine Manikart'ta 320 lira. 830 gramlık tat domates salçası 50 lira yerine Manikart'la 39 lira. Uzman kasap ızgara köfte 320 gramı 120 lira. Uzman kasap yaprak ciğer 400 gramı 230 lira. Banvit fırınlık piliç kilogram fiyatı 80 lira. Banvit piliç çıtır burger 275 gram 65 lira yerine Manikart'la 45 lira. Tahsildaroğlu ezine peyniri çeşitleri 279,90 yerine Manikart'la 229,90. Murat Bey tel veya burgu peyniri 200 gramlık seçenekleriyle 74,50. Banvit İmren piliç fileto kilogram fiyatı 200 lira. Torku beyaz peynir 900 gram 223 lira yerine Manikart'la 165 lira. Pınar bohça mantı 400 gram 105 lira yerine Manikart'la 70 lira. Torku süzme peynir 450 gram 95 lira yerine Manikart'la 75 lira. 970 milimlik tik beşli salep 64,90. Tarih natürel sızma zeytinyağı 2 litresi 657 lira yerine Manikart'la 500 lira. Yudum Egem'den yumuşak lezzet sızma zeytinyağı 5 litresi 1400 lira yerine Manikart'la 1000 lira. Tat bezelye 680 gram 51 lira yerine Manikart'la 33 lira. Tat garnitür 550 gram 48 lira yerine Manikart'la 35 lira. Züber lokma çeşitleri 90 lira yerine Manikart'la 62,50. Antebella Antep fıstığı kreması 200 gram 185 lira yerine Manikart'la 164,90. Koska tahin 300 gram veya üzüm pekmezi 380 gram 73,90. Balparmak yayla ve ova çiçek balı 850 gramı 377,90 yerine Manikart'la 300 lira. Patos parti boy çeşitleri 43 lira yerine Manikart'la 32,50. Peyman Nuts popcorn çeşitleri 30 lira yerine Manikart'la 22,90. Şenocak kavrulmuş fındık 150 gramı 107 lira yerine Manikart'la 84,90. Peyman Çitliyo Kara Şimşek 22 lira yerine Manikart'la 17,90. Lupo sandviç kek çeşitleri 59,50 yerine Manikart'la 44,90.
Emsal Osmaniye yer fıstığı 200 gramı 49 lira yerine Manikart'la 32.90. Ülker İkram çikolatalı üçlü paket 34.90. Master Potato Chips çeşitleri 80 lira yerine Manikart'la 59.90. Ülker Choco Prens onlu paket 45 lira yerine Manikart'la 38.90. Çaykur Rize Turist Çay 1 kilogramı 235 lira yerine Manikart'la 200 lira. Nescafe Gold ekonomik paket 387 lira yerine Manikart'la 269.50. Nescafe tekli karışım kahve çeşitleri 8.50 yerine Manikart'la 7 lira. Nescafe onlu karışım kahve çeşitleri 69.50 yerine Manikart'la 49.50. First Tea 1,5 litrelik 40 lira yerine Manikart'la 34.50. Uludağ doğal maden suyu altılı olarak 200 milimlik 40 lira. Doğanay şalgam suyu acılı veya sade 1 litresi 35 lira yerine Manikart'la 29.50. Red Bull enerji içeceği çeşitleri 250 milimlik 46 lira yerine Manikart'la 35 lira. Blackburn 1 litrelik enerji içeceği 40 lira yerine 30 lira. Uludağ limonata çeşitleri 1 litresi 34.50. Dimes ananaslı içecek 1 litre 50 lira yerine Manikart'la 35 lira. Cif krem sprey 750 milim 80 lira yerine Manikart'la 60 lira. Selpak yağ emici havlu 8'li 160 lira yerine Manikart'la 100 lira. Selpak Deluxe pamuk katkılı tuvalet kağıdı 32'li 450 lira yerine Manikart'la 250 lira. Solo bambu katkılı havlu altılı 110 lira yerine Manikart'la 65 lira. Çelik termos 380 milimlik 380 lira. Mum görünümlü dekoratif led ışık 100 lira. Dekoratif led ışık 100 lira. Migros yarım yağlı homojenize yoğurt 2 kilogramı 63.50. Migros süzme peynir 500 gramı 66.90. Migros haşlanmış nohut veya haşlanmış fasulye konservesi 800 gramlık 30 lira. Migros aromalı kakao kaplamalı donut kek ikili olarak 7.50. Migros çikolata kaplamalı bisküvi 31.50. Bingo Soft konsantre yumuşatıcı 40 yıkamalık 122 lira yerine Manikart'la 50 lira. Sek süt 1 litresi 40 lira yerine Manikart'la 30 lira. Banvit piliç döner 200 gram 90 lira yerine Manikart'la 50 lira. Solo peçete 200'lü 90 lira yerine Manikart'la 45 lira. Polonez fermente kangal sucuk 200 gramı 200 lira yerine Manikart'la 129 lira.
Orkid Ultra Extra dörtlü paket çeşitleri 163.50 yerine Manikart'la 90 lira. Dardanel ayçiçek yağlı ton balığı üçlü paket 215 lira yerine Manikart'la 140 lira. Yumoş bakım deterjanı çeşitleri 236 lira yerine Manikart'la 140 lira. 2,5 kilogramlık Mutlu Baldo pirinç 215 lira yerine Manikart'la 160 lira. Altın Kılıç tam yağlı olgunlaştırılmış inek peyniri 500 gramı 239.90 yerine 149 lira. Lipton Yellow Label çay 1 kilogramı 285 lira yerine 180 lira. Mantı ye çıtır mantı 300 gramı 113 lira yerine Manikart'la 100 lira. Erşen dana kasap sucuk 300 gramı 245 lira yerine Manikart'la 159 lira. 4 litrelik Migros yüzey temizleyici çeşitleri 89 lira. Migros yumuşatıcı çeşitleri 140 lira. Migros mikrofiber temizlik bezi beşli 99 lira. Omo sıvı deterjan çeşitleri 290 lira yerine Manikart'la 200 lira. Nevo bakım deterjanı çeşitleri 3 litrelik 150 lira yerine Manikart'la 130 lira. Domestos çamaşır suyu 5 litresi 185 lira yerine Manikart'la 149 lira. Nevo konsantre yumuşatıcı çeşitleri 1200 milim 110 lira yerine Manikart'la 90 lira. 9 kilogramlık Omo Active 579 lira yerine Manikart'la 380 lira.